Merhaba. Bu ses kaydını rahat ve sessiz bir ortamda, iyi kalitede bir kulaklıkla dinlemenizi tavsiye ederim. İyi kalitede bir kulaklık tüm meditasyon ve olumlama çalışmalarında çok önemlidir. Bu kodlama çalışmasında, temizleme çalışmasında cümleleri tekrar etmeniz önemli olacaktır. Bu yaşamımda ya da herhangi bir yaşamımda bilerek, bilmeyerek, farkında olarak, olmayarak, bilinçli ya da bilinçsiz herhangi bir mala veya hizmete hak ettiğinden daha fazla para ödediysem ya da ödemek zorunda kaldıysam, şimdi, bugün, bu dakika, bu yaşamımda derhal bu paraları geri talep ediyorum. Şu anki realitemde, banka hesaplarımda ve cüzdanlarımda para olarak fizikselleşmesine niyet ediyorum. Bu niyetim ortaya çıkarken kolaylıkla, neşeyle algılamayı, bilmeyi, olmayı, alıp kabul etmeyi ve izin vermeyi seçiyorum. Parayı yaratmak ve sahip olmakla ilgili gücümü ve kudretimi bu yaşamımda ya da herhangi bir yaşamımda kimlere verdiysem hemen şimdi şu anda geri alıyor, beni parasız kılmaları için kimleri görevlendirdiysem tüm görevlileri görevlerinden azlediyorum.
Evren, paramı şimdi alabilir miyim lütfen? Evren, paramı şimdi alabilir miyim lütfen? Paramı şimdi alabilir miyim lütfen? Evren, paramı şimdi alabilir miyim lütfen? Evren, paramı şimdi alabilir miyim lütfen? Talep ettiğim paralarımın yaşamımda ortaya çıkış hallerine karşı olan tüm bakış açılarımı ve başkalarından satın aldığım bakış açılarımı, tüm beklentilerimi, tüm projeksiyonlarımı, tüm yargı ve yalanlarımı, tüm istikrar, düzen ve özel ciddiyet noktalarını ve üçe katlanmış sıralama sistemlerini yıkıp yaratımlarını tümüyle iptal ediyorum. Hemen şimdi paraya ve paranın kazanılış şekillerine karşı olan tüm bariyerlerimi ve suni duvarlarımı yerin dibine, magmaya kadar indiriyorum. Hemen şimdi parayla aramdaki konfor mesafesini kaldırıp, bu mesafenin ortaya çıkmasıyla ilgili var olan her şeyi yıkıp yaratımlarını kaynağında iptal ediyorum. Fazla ödediğim ya da ödemek zorunda bırakıldığım paraların bedenimde ve yaşamımda bıraktığı tüm manyetik alanları ve manyetik mühürleri yıkıp yaratımlarını iptal ediyorum. Kandırıldığımda, aldatıldığımda, dolandırıldığımda, soyulduğumda, aptal yerine konduğumda, bir daha asla bunları yaşamamak adına, asla ama asla çok fazla paraya sahip olmayacağım diye vermiş olduğum tüm yeminleri, antları, Ahitleri, adakları, sadakat yeminlerini, kan bağlarını, para ve iş sözleşmelerini, evlilik sözleşmelerini hemen şimdi bu realitede geri alıp, vazgeçip, geçersiz kılıp, iptal edip, fark edip, feshedip, cayıp, yıkıp yaratımlarını iptal ediyorum. Evren, paramı şimdi alabilir miyim lütfen? Evren, paramı şimdi alabilir miyim lütfen? Evren, paramı şimdi alabilir miyim lütfen?